Büyük Plan kanalından selamlar. Rum basını, Girit Adası'ndan Güney Kıbrıs Rum yönetimine, oradan da İsrail'e uzanacak denizaltı kablolu elektrik bağlantısı konusunda Yunanistan'a, Türkiye'den çekiniyorlar, eleştirisi yaptı. GKR'de yayın yapan Alithia gazetesi, kablo konusunda İskoç tuşu. Türkiye'nin uyarısının ardından projenin devamında yeniden belirsizlik başlığıyla verdiği haberde, GSE projesinin yüklenicisi ADMİE'nin, Yunan hükümetinin jeopolitik riskler gerekçesiyle durdurduğu çalışmaların yeniden başlatılması maksadıyla 5 Nisan'da bulunduğu NAVTEX ilan edilmesi talebinin Yunan Dışişleri Bakanlığı tarafından düne kadar onaylanmadığını duyurdu. Yunanistan'ın Girit Adası'ndan GKR'ye, oradan da İsrail'e uzanacak deniz altından kablo ile elektrik projesi ile ilgili Atina'ya en sert eleştirilerden biri de Alpanex'ten geldi. Haberinde Atina, Türkiye'den çekiniyor ifadesini kullanan Alpanex, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın bu konuda günlerdir NAVTEX ilan edemediğini okuyucularına duyurdu. Filelefteros gazetesi de GSİ konusunda Ankara'nın gerilim yaşanacağı konusundaki uyarılarının Yunanistan üzerinde etkili olduğunu birinci sayfadan okuyucularına duyururken, GKR'de yayın yapan gazete ve televizyonların büyük bölümü projenin uygulamaya alınamamasının sebebi olarak Türkiye'nin uyarılarından çekinen Yunanistan'ı gösterdi. Politis gazetesi ise, GSE konusunda Amerika Birleşik Devletleri niyetlerinin denenmesi başlığıyla verdiği haberinde, Güney Kıbrıs ile Girit Adası arasında denizaltı elektrik kablosu döşenmesi konusundaki ödemelerin geçici olarak durdurulması kararının ardından, projede yer alan Güney Kıbrıs, Yunanistan ve İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'nin projeye ilişkin tutumunu netleştirmeye çalıştıklarını ileri sürdü.